Son olara Türkiye Kupası A Grubu ilk maçında evinde ağırladığı Başakşehir'i 1-0'la geçen Galatasaray'da Kaan Ayhan ve Berkan Kutlu'nun, kadroda yer almama sebepleri ortaya çıktı. Abone ol, son haftalar yoğun fikstür ve daralan bir kadroyla mücadele veren Galatasaray'da Kaan Ayhan ve Berkan Kutlu'nun kadroda neden yer almadığı merak konusuydu. Son iki antrenmanda takımla birlikte çalışmalara katılan Kaan Ayhan, iyileşmesine rağmen maç kadrosunda yer almadı. Kaan Ayhan riske edilmedi. HT Spor'da yer alan habere göre, tecrübeli oyuncunun bu iki antrenmanın sadece bir kısmında birlikte çalışamadığı ve henüz tam hazır olmadığı öğrenildi. Kaan'ın, Başakşehir gibi sert bir rakibe karşı oynatılması halinde sakatlanma riskinin yüksek olduğu belirtildi. Berkan Kutlu ayrılmak istiyor. Devre arasında ayrılma ihtimali yüksek olan Berkan Kutlu da tedavisi devam ettiği için kadroda yer almadı. Geçen yaz daha fazla forma şansı bulabileceği bir kulübe transfer olmak isteyen Berkan'ın Espanyol ve Kocaelispor'a transferi son anda yatmıştı. Hem yurt içi hem yurt dışından talipleri bulunan 27 yaşındaki futbolcu, daha fazla forma giyebileceği bir kulübe transfer olmak istiyor.